Komutanım. Komutanım. İçeride Simon'un gizli ilişkilerine dair bizim işimize yarayacak hiçbir belge yok. Hiçbir kanıt yok. Çünkü zaten her şey yanmış, kül olmuş.
Tamam Üsteğmen'im. Hazırlığınızı yapın.
Emredersiniz komutan.
Ya babalar o değil de adamlar bir çay bile vermediler.
<laughs> Değil mi? İnsan bir çay verir ya. Ne biçim misafirperver bunlar. Çok ayıpladım yani.
Ah.
Olacak iş değil.
<laughs> Vallahi çaysızlıktan başım tuttu ya. <laughs>
Evet.
Ha Erenler, bu arada bu Simon'u kim vurdu elinden?
Ali Başçavuş komutanım.
Ha. Çekiç ne oldu? Yaşlandın mı ya? Gözler görmüyor mu? Hayırdır? İnsan kafasından vurur. <laughs>
Komutanım aslında...
Hayır yani aslında Çekiç senin onu kevgire çevirmen gerekmiyor muydu ya?
Ya Üsteğmen'im bu...
Uğraşmayın çekiçle.
Komutanım doğru söylüyor. Çekiç baba bizim gözümüzü kurtardı.
Komutanım ne demek? Sana canım feda.
Hadi hazırsanız yola çıkalım Kılıç. Burası hiç güvenli değil. Rejim askerleri birazdan damlar. Rejim bölgesinden çıkana kadar da yardım alamayız. Yolumuz uzun. Bir an önce hareketlenelim. Yüzbaşı.
Emredersiniz komutanım.
Kılıç gidiyoruz.
Eve mi gidiyoruz komutanım?
Yok. Önce önemli bir görevimiz var. Onu bir halledelim.
Emredersiniz komutanım.
Allah Allah. Alo.
Kutalmış. İyi akşamlar benim. Mehmet Arif Kırlangıç.
İyi akşamlar paşam, nasılsınız?
Sağ ol evlat, iyiyim. Rahatsız ediyorum ama müsaaden olursa ben Kopuz'u soracaktım. Birkaç gündür ona ulaşamıyorum da son çare artık seni aradım. Biliyorum sormam doğru değil ama ne yapayım, çok merak ettim.
En azından iyi mi onu bileyim.
İyi paşam, iyi, merak etmeyin. Karargaha döner dönmez sizi arayacaktır.
İyi mi diyorsun yani? Oh, çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Evet evet, merak etmeyin. Aa, bu arada paşam aradığınız çok iyi oldu. Eğer müsaitseniz ben sizi bir yere davet etmek istiyorum.
Davet mi? Merhaba Kutalmış. Vallahi çok iyi oldu böyle.
Dedim ki bu güzel haberi Kırlangıç Paşam'la beraber verelim.
İyi oldu, iyi. Allah'a şükür onlar sağ salim ya. Bu gece rahat bir uyku uyuyacağım.
Vallahi doğrusunu söylemek gerekirse paşam ben de öyle. <laughs> Geçelim mi? Oğlum yardım et.
Geçelim tabii. Heh. Heh.
Kaan Yüzbaşı da Haydar Yüzbaşı da çok iyi. Merak etmeyin. Kopuz Albay ve Kılıç Timi'yle dönüş yolundalar. Biz bu güzel haberi Kırlangıç Paşam'la beraber verelim istedik.
Ya, ya, ya. Gözümüz aydın. Allah onları bize bağışladı.
Sahiden iyiler mi?
Merak etmeyin. Hepsi iyi.
Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Çok şükür. Oy, verdiğin muştulara kurban olayım paşa. İyi haber veren yüzün ağ olsun paşa. Oğul derdini bizimle çektin, gönlün var olsun paşa. Allah devlete millete zeval vermesin. Türk'ün özü var olsun paşa.
Sağ olun. Hepimize geçmiş olsun.
Çok güzel bir şey kokuyor. Ne pişirdiniz siz?
Vallahi ben de soracağım ama utanıyorum. Çok güzel kokuyor hakikaten.
Tarhana yaptıydım, köyden getirdim. Size de birer tas vereyim mi?
Müsaaden var mı paşam?
Olmaz mı? Bu kokuya nasıl dayanacağız paşam?
Hadi buyurun, hadi içeri geçelim birlikte.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Burcu kızım, Sedat oğlum hadi siz de buyurun yavrum. Buyurun, buyurun. Buyurun paşam. Buyurun. Çorbalar geldi.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Vallahi kokusu gibi görüntüsü de muhteşem.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Gece dokunabilir.
Bir şey olmaz. 2 gündür yemediğim yemeklere sayarsın, olur biter değil mi?
Bir şey olmaz kızım, şifadır tarhana çorbası. Afiyet şeker olsun paşa.
Vallahi tarhana bütün yorgunluğumu aldı. Ellerinize sağlık.
Ne demek paşam? Siz bize en büyük müjdeyi verdiniz. Size ne yapsak az.
Bu tarhanayı ben hiçbir şeye değişmem. Değil mi paşam?
Öyle öyle. Başka var mı?
Ama paşam.
<laughs> Tamam kızım, tamam, şakaydı.
Maşallah, maşallah.
İyi ki geldiniz, iyi ki.
Yüzbaşım.
Emredin komutanım.
Şurada biraz dinlenelim. Yolumuz daha uzun.
Emredersiniz komutanım. Kılıç 5 dakika mola.
Oh. Babalar, benim kurtulmamın şerefine kim kime yemek ısmarlıyor?
Kime kim yemek mi ısmarlıyor? Seni kurtaran biz olduğumuza göre sen bize yemek ısmarlıyorsun.
Ben o naneyi bir kere yerim Bozok baba. Sen benim ocağıma incir ağacı dikmeyi yemin ettin galiba.
Aynen.
Olmaz. Ben o yemini bozarım. Benim adım Yörük Haydar. Kim ısmarlayacak time yemek?
Kim ısmarlasa ki?
Yok artık lan.
Tim kendine gel. Çocuklar, komutanınız olduğumu hatırlatırım.
Komutanım, biz de o yüzden size bakıyoruz zaten.
Bence tamamdır ya. Oldu bu iş, oldu.
Vallahi çok sağ olun komutanım şimdiden.
Allah Kopuz komutanıma öyle bir Halil İbrahim yüreği vermiş ki be.
Komutanım, kesenize bereket. Ne diyeyim, ziyade olsun. Bu durumdan pek kurtuluşunuz yok gibi gözüküyor.
Evet.
Komutanım bir çorba da olur yani. Ama tabii şimdi yani böyle daha dolu, daha zengin, gösterişli bir sofra yakışır size. İzninizle.
Peki madem. Dediğiniz gibi olsun.
Komutanım çok yüce gönüllü bir insansınız ya. Vallahi gözlerim yaşardı.
İlyas.
Emredin komutanım.
Sen en son ne zaman eğitime çıktın?
Ben.
Ha sen. En son.
Yakın zamanda.
Yok, en son çok yakın zamanda çıkmadın sen.
Astsubay İlhan Yazır. Yaşar Albay sizinle görüşmek istiyor komutanım.
Ver. Dinliyorum albayım.
Rejim çatışmanın olduğu yerde inceleme başlatmış albayım. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Devriye sayısını da artırmışlardır.
Tamam albayım. Haklısın. Dikkatli oluruz.
Helikopter sizi Kamışlı 2. Mekanize Piyade Taburu'ndan alacak albayım.
Anlaşıldı albayım. Tamamdır.
Hadi bakalım. Elimizden geldiğince hızlı ve görünmez olacağız. Zorlu bir yolculuk bizi bekliyor. Hadi Tim.
Emredersiniz komutanım. Kılıç haydi. Komutanım içinde büyük ihtimalle köylüler vardır.
Ben de öyle düşünüyorum yüzbaşım. Sorun çıkacağını zannetmiyorum. Yine de dikkatli olalım.
Emredersiniz.
Herkes gözünü dört açsın.
Komutanım, bu bizim sakallı.
Ulan Seyfi.
Kopuz albayım. Allah'ıma şükürler olsun iyisiniz. Ya ben de sizi arıyorum.
Tamam Seyfi tamam, sakin ol, sakin ol.
Yüzbaşı.
Dur dur dur. Kolum sakat, kolum.
Ay yüzbaşım. Maşallah hepiniz çok iyisiniz. Allah'ıma şükürler olsun.
Seyfi senin ne işin var burada?
Sizi almaya geldim.
Nasıl buldun bizi?
Artık onu da bende kalsın. Malum yani böyle istihbarat şeysi falan. Vallahi sizi sağ salim buldum ya. Hadi hemen yola düşek. Kaç kişisiniz bu arada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10.
10 kişi Seyfi.
Vallahi doğru saymışım ama aferin bana. <laughs> De hadi inin aşağı inin. İnin aşağı inin. De hadi soyunun.
Ne yapıyorsun Seyfi?
Komutanım bunları giyeceksiniz.
Onları mı giyeceğiz? Niye ki?
Rejim bölgesinden geçmek için düğün alayı olacağız ya.
Bu nedir ya? Bu nasıl bir otobüs? Bu otobüs değil ya. Bu bildiğin yani yürüyen pavyon mübarek bu ya.
He komutanım, Seyfi bu.
Vallahi fantastik bir filmde gibiyiz ha. Şu hale bak ya. Canbaşı hiç sorma vallahi çok doğru söylüyorsun. Oğlum ben bildiğim var ya böyle boyut değiştirmiş gibi hissediyorum ben kendimi. Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya?
Dışarısı zifiri karanlık. Ve biz neon kaplı bir otobüste yolculuk yapıyoruz. Aşırı fantastik değil mi?
Oğlum doğru söylüyorsun ha. Aynen.
Şu otobüsten inmeden mutlaka bir fotoğraf çektirelim Selçuk abi. Torunlarımıza gösterecek bir anımız olur.
Lan İlyas, antin kuntin işler peşindesin ha. Zaten saçma sapan bir tablonun içindeyiz burada.
E ben de onu diyorum işte. Yani nereden bulacağız bir daha böyle bir fırsatta şöyle bir otobüsün içinde bir yere gideceğiz? Neyse ya, zaten ben ileride anılarımı yazmaya karar verirsem orada hepsini yazarım bunları.
Anılarını mı yazacaksın?
Yazacağım. Düşünüyorum.
Ya düğüne gidiyoruz, hiç müziksiz olur mu da? Hadi oturmaya mı geldik buraya?
Sakallı. Bu ne be? Ne biçim şey dinliyorsun sen? İnsan sakalından utanır. Bu ne?
Ya komutanım hani düğün alayıyız ya. O yüzden hani ortama şey olsun diye yani. Yoksa...
Ben seni böyle havaya sokacağım şimdi ya. Ya insan uykusundan böyle korkutularak uyandırılmaz Bozok Baba, yemin ediyorum. Bizim köyde bir çocuk vardı, öyle korkutmuşlar uyurken Pepe kaldı. Ha. Çiğdem Baba yanında değil mi?
Tabii ki komutanım, her zaman. Buyurun.
Ver. Değiştir şu uğursuz şarkıyı. Koy şunu. Koy keyfimiz yerine gelsin. Ay sesine kurban olduğum ya.
Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına.
Qafqazlardan aşacağız, Türklüyə şan qatacağız, Türkün şanlı bayrağını Turan elə asacağız. Azərbaycan bayrağını Qarabağda asacağız.
Gel, gel. Nasıl geçti toplantı?
Şu halde bile aklın fikrin hep işte Merkus. Ama sana önemli haberlerim var. Simon ölmüş. Albay ve adamlarını ortadan kaldıramamış. Ama bizi asıl ilgilendiren durum şu. Albay ve adamları hala bölgede.
İşte bu güzel haber.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.